Herkese selam, bu sizlerle beraber Punch Club'da kaldığımız yerden devam ediyorsun, e- e- ediyoruz. <laughs> Konuşamadım. Ee, en son burada kalmıştık. Bayağı spor yapıyorduk sadece. Çevikliğimizi, dayanıklılığımızı, gücümüzü artırıyorduk. Ya bizim şeye ihtiyacımız var. Bizim maça çıkmamız lazım. Birkaç bölümdür maça çıkamıyoruz. bin elli mi veriyor? bin elli dolar. bin elli dolar veririz, bir de parti veririz. iki yüz on şöhret kazanırız. Sen söyleme, oldu. Olur bu arada. Hadi bakalım. Çünkü bizim dövüşümüz lazım abi. Yani hepsini arttırmak bu arada çok zor. on iki on on yaptık da çok zor yani hepsini arttırmak. Kahve var mı? Bunu yapmam lazım da. Ha, eyvallah. Şuna bak, ne yapıyoruz ya. <laughs> Tamam oldu. bin ellimizi aldık. Bir de beşte bir de parti veriyoruz. Ama partiden önce uyumamız lazımdı. Tamam, biraz uyuyalım. Ya güzel güzel. Bunlar hiç uyumuyor galiba. <laughs> Evet, ev halkı hiç uyumuyor. <laughs> Şöyle bir gidelim, yemeğimizi yiyelim. Sonra reklamımızı çekelim. Dövüşümüze gidelim. Dövelim karşımızdaki adamı. Dövelim karşımızdaki Yiğido'yu. Yemekler de maşallah. <laughs> Çok güzelmiş. iki yüz on alalım. Şimdi spora gideceğiz tabii de. iki yüz kırk mı? Ha. Biraz daha alabiliriz. iki yüz on alsak. Modern Mike'la dövüşeceğiz bu arada. Dövüşelim ya. Valla. on bir dokuz dokuz neyimize yetmiyor. on iki on on niye yapalım ki? Ne gerek var ya? Ne güzel işte bu. Aa, kahve ver. Kahve. <laughs> Yok, olmadı. Biraz dinleyelim o zaman tekrar. İstiyorum ya. Ben dövüşeceğim ya. Oturuyoruz bayağıdır ya. Hani ne güzel bir ligimiz vardı, en azından dövüşe çıkıyorduk. Şimdi şöhretimize göre çıkıyoruz ya dövüşe. <laughs> Biz artık çok fazla kaybetmeye başladık puan. Şey puanlarından. Güç puanlarımızdan. Şöyle bir şey yap. Çabuk al ya. Çabuk al şunu. Hadi. Şöhreti de partide alıyoruz yani. Garip bir şöhret kazanma yolu. <laughs> Aha, dövüşebiliyorum. Hadi bakayım. Ünvan maçı.
Bu çocuk beni yer. Yani bu çocuk beni öyle bir yer ki. Sana söyleyeyim. Of. Şöyle yapalım da yani. Ver lan ver. Ayıyı ver. Yırtacağım bunu. Hadi. O beni yırtıyor galiba. Aha enerjisi yok, enerjisi yok. Vur oğlum. Vur. İşte bu. <laughs> Kazanabiliriz. Enerjisi yok. Bizim enerji düşmüyor ki maşallah. Aha kazandık lan. Biz nasıl kazandık? Adam bizde, adam bizden rahat dokuz puan falan ön-, bin dolar aldık. Gördün mü Ding Kong Usta? Ya şimdi sekiz. Evet. Ben biz şuna verelim de hani günlük yirmi alacağız, anladınız mı? Bu en iyisi ya. <laughs> Böyle paramız falan geldikçe buna veririz abi. Bari reklam oynarız. bin elliye alırız. Şunları yaparız. Sonrasında çalışmaya devam yani. Biraz ölü gibiyiz. Olsun. Tamam ya, tamam. Ben mantığı anladım, yapacağım. Devam. Adrian'dan çok bu arada dövüşe önem vereceğim. Boş ver abi kız işini. Boş ver. Bas kardeşim. <laughs> Gel bas. Çok güzel. İyi güç veriyor bu da. on iki yapamayız ya. Ama yine de iyi dövüştü ya bizimki. Çok iyiydik, çok iyiydik. Adam bizden bir de elli can puanı daha fazlaydı. Yine de onu yere sermeyi başardık ama enerjisi çok hızlı gidiyordu. Yani şansımız adamın enerjisiydi. <laughs> Başka ihtimalimiz yok yani. Adamı kesemezdik. <laughs> Şuradan güç alalım. Abi sen de ne güçlüsün. <laughs> Bu kadar ben hiç güçlü birini görmedim, şuna bak. <laughs> Kahve gelmiştir bu arada. Kahveyi bir yudumlarız. Ve başımıza dikeriz kahveyi abi. Bu arada şey var mı? Yetenek ağacında ayının yolunda on ikiye sabitleme var mı abi? on üçe sabitleme var. on üçe sabitleriz o zaman, ne yapalım? on üçe sabitleriz.
Hepsine vur. Hepsine ver puanı. Böyle mis gibi. Bir kahve içelim şöyle. Şuradan. Ayıcık niye var orada? <laughs> Kahve içeyim. Hediye versem yüz elli gidiyor ya. Ya sen de yüz elli liradan anlıyorsun. Yok, yüz elli dolar vermem sana. Benim dolarım önemli. Ben dövüşçüyüm. Hadi ikile. <laughs> Devam abi, tamam. Sinirlendik. Bir hafiften sinirlendik ama devam ediyoruz <laughs> kaldığımız yerden. Yani ne dedim sanki ya? Antrenmanda biraz bana enerjimi daha az kaybettir dedim yani. Ne dedim ki ya? <laughs> Sanki çok kötü bir laf etmişim gibi. Ya sanki seni seviyorum demiş gibi şey yaptı yani. Ben sadece enerji daha az kaybetmek istiyorum dedim ya. <laughs> Öyle dedim yani ben. Ben seni seviyorum demedim ona. <laughs> Ya yorulduk. Hemen şuraya git. Güzel, on ikiye çıkardık bu arada. <laughs> Çıkarama diyordum ama bayağı <laughs> maşallahım var. Çıkardım. Bu arada arkadaşlar yeni serilere başlayacağız. Aklımda birkaç tane oyun var. Hatta bayağı oyun var. İlki Hollow Knight. İkincisi Hades. Üçüncü Far Cry Primal olabilir. Far Cry serileri de olabilir. Bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle Far Cry beş, Far Cry altı ya da Far, Far Cry Primal. Ama büyük ihtimalle Far Cry Primal serisi gelecek. Diğerlerini de isterseniz çekeriz. Far Cry beş ve Far Cry altıyı. Yaparız yani. Şunu ye sonra git uyu. Yani öyle yani. Bu arada bayağıdır Punch Club çekmiyormuşuz. Onu gördüm. <laughs> Evet. Bir de artık bölümler uzun biliyorsunuz ki. Ama ben Punch Club'ı hani o kadar uzun oynayamıyorum ya. kırk dakika elli dakika olmaz da bu yarım saat falan olur. Öyle diyeyim. Çünkü o kadar uzun oynanacak bir oyun değil gerçekten. Bir süre sonra sıkıyor <laughs> Punch Club'da. Şöyle gidelim. İki tane kuzumuzu gömelim. Hadi bakalım. Her şeyimiz full. Gidiyoruz. Güzel paramız var.
Bu yok, buna vurma da. Aa, vur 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 ona vur. Hayır, ona vur. Hepsine versin abi, hepsine versin. Bu arada kanalımız artık böyle gösterilmeye başladı hafiften. Hani abone sayımız arttı. <laughs> Herhalde bir iki ayda falan seksenden iki yüz yirmi üç aboneye ulaştık. Teşekkürler izlediğiniz için. <laughs> Konuşamıyorum. İzlediğiniz için like atın, abone olun. <laughs> Ee, başka ne var? Ee, bu arada yeni şeyler nasıl? Hani thumbnail'lar nasıl? Küçük resimler nasıl? Ya biraz uğraşmaya çalışıyoruz artık. Artık bir şirket olacağız yakında <laughs> falan. Yok, o kadar değil de. Olmayalım mı? <laughs> Şöyle bir dayanıklılığımızı arttıralım. Artık hani biraz daha YouTube'a özenmeye karar verdim. Artık böyle hani direkt böyle çekip atıyordum. Evet, yine çekip atıyoruz. Ee, en azından thumbnail'lar güzel olsun dedim. O yüzden thumbnail'lara özenmeye başladım. Yani. Ben bir de böyle e, Battle Brothers serisini biraz uzun tutmuşuz. Hani sezon beşe kadar tutmuşuz. Sezon beşte hani sezon finali bayağıdır geliyordu da final olsun gibi. <laughs> Hani sanki filmmiş gibi. Yani final olsun sezon beş. Öyle yani. <laughs> Final olacak çünkü ya ben bir direkt Battle Brothers kanalı olmak istemiyorum aslında. Ben hani bir gameplay kanalı, hani oyun videosu çekeceğim, anladınız mı? Oynayış. Oynanış kanalı olacağız. Öyle. Güzel bu arada, hiç düşmeyecek. Şu an ağzımız. <laughs> Şuna bak şuna. Hepsi düştü. Şu şeyle uğraş. Eyvallah. <laughs> Bu kadar acıktık. Gidip yemek yiyelim. Abla aynı kitabı okuyorsun bak. Aynı kitabı birkaç saattir okuyorsun. Başka kitaba geç artık. Bu arada baya para olmuş. Bence şöhret de kazanmışız. Şöhret neye gitti abi? yirmi yirmi biz şöhret alıyorduk. yüz otuza nasıl düştü şöhretimiz? Şöyle abi şöyle. Biraz daha şöhret aldım. Şöhret ve para kazanayım. Aa, uzaylıyla dövüşüyorum. Şöhret pa- para kazanmak için. Ha, film oynuyoruz. Filmde oynuyoruz. Uzaylıyı döven boksör. Filmin adı gel filmin adına gel be. Hadi bakalım. <laughs> Uzaylıyı döven boksör. Aa. Oo. <laughs> Güzel.
Abi bu film işini sevdim. Biz bundan sonra filmden yürüyoruz abi. Boş ver abi o kadar dövüş falan. Ne ya, mis gibi filmde adam döveceğim ya ben. Oh mis gibi bak, iki yüz aldık. Aa, oha. Tabi buradan gidiyoruz. Yürüyeceğiz abi buradan. Hepsini döveceğim. Hepsini döveceğim. Ben hepsini döverim bu arada. Biz çok güçlüyüz. <laughs> Ama canımız iyice gittikçe azalıyor. Hani yavaş yavaş onar onar azaltıyor canımızı bak. Şimdi eksi on verecek. Eksi yirmi verdi. Bak bak. Bak yüz altmış dört verdi canı. Şimdi yaşlı uzaylı dövüyoruz abi. Gel çocuklarını dövdüm, seni de döveyim gel. Yalnız kemiğimi falan kırdı, benim enerjiyi azaltıyor bu. Ya bu biraz en azından diğerlerinden iyi. Ama yani yere serilmeyecek diye bir şey yok. <laughs> Şartımız yok. yüz canımız var abi. İki, sağ, iki dövüş daha atlatırız biz bu canla. Aa, bunda güç yok. Yani bunun vurduğu ee, öyle yani. <laughs> Bu vuramaz bize abi. <laughs> Tamam tamam. Uçtu adam bildiğin. Canımız bitik şu an ama olsun, bin beş yüzümüzü <laughs> alacağız. O parayı alacağım. <laughs> Bu arada evet. Manyak bir uzaylıyla dövüşüyoruz şu an. Uzaylıların başıyla dövüşüyoruz. Yenilme lan. Oğlum yeniliyoruz. Olamaz. Olamaz. Ben öldüm arkadaşlar. Evet. Kazıkladılar bizi. Bizi, bizi az önce kazıkladılar arkadaşlar. <laughs> İyi kazık yedik. Evet. Canımız iki oldu. <laughs> Az önce kazıklandık arkadaşlar. <laughs> Hani ben böyle kazıklandığımı hiç düşünmemiştim. beş kişiyi döv, sonda olup sondaki adama yenil ya. Ulan ben yaşlı da dövdüm ya. Böyle haysiyetimi, onurumu yere bıraktım, yaşlı dövdüm ya ben. Yaşlı dövdüm ya ben. <laughs> Para almak için. Puan almak için yaşlı dövdüm. Böyle bir şey olmaz. <laughs> Bu arada bunu on üç yapalım da gücü on üç yapalım, bırakalım. Sadece çeviklik ve dayanıklılık çalışalım. Çünkü çok zor oluyor. Onlar düşsün de şimdilik arttıracağız. Önce gücü arttıralım da. İyi bari yüz dolar geldi.
Gücü şöyle bir on üç yapalım. on üç yapacağız da nasıl alacağız? <laughs> O perki nasıl al-, açacağız? Dövüş yani film, film işini yapacağım bu sefer. O bin beş yüzü alacağım diye yırtındım. Kaçla çekilebilirdim? beş yüzde falan çekilebilirdim herhalde. Şöyle barfix. Ba-, barfix? <laughs> Yani gözüm yok galiba. Bench press. <laughs> Şuraya vuralım da şunlara da bir, biraz puan gelsin. Ama güce de ver yani. Ha, eyvallah. Ha, acıktın mı? İyi bari canı toparlıyoruz. Can, canı yani toparlıyor gibiyiz. Bir, bir gün sonra dövüş var. Bu sefer o uzaylıların içinden uyumalıyız. Uyumalıyız. Yemek yok. Yemek yok. Ben dursana şurada. Heh. Çabuk markete gideceğiz. Acil şu sekiz dokuz. Eyvallah, zaten öyleyim. Daha güçlüyüm. İki et al. Şöyle biraz gelişelim de hani şunu on üçte tutarsak, şunları da on yaparsak iyi olur. Çev-, ha, dayanıklılığı on bir yapalım. Şunu onda kalsın. Çevik yok onda kalsın. Öyle bir şey yapacağız ya. Hadi bakalım. Yemek yiyelim de önce. Gün bitiyor. Güç bari on ikiye düşmesin. Onu tutalım. Bir tane de içtim enerji içeceğini. Hadi. Hadi oğlum bas. Ee, ne yapalım? Güç. Hangisi hangisi? O piti piti. <laughs> Ha, şu şu. Hepsine verir bari. Ama güç düşer. Bak adım gibi biliyorum güç düşecek. Güç düşecek abi. Yap bakayım şunu. Güç düşecek. Kesin düşecek. Bak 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 hop gitti. İyi bari o kadar düşmedi. Çok çalışmışım. O kadar çalışmışım ki çok az düştü yani. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Bunda da yorulduk. İp atla.
Abi nasıl çeviriyorsun ya öyle? <laughs> Çok iyisin. İyisin. Busun. Busun. Gel bir de squat. Hocam o hareketi yanlış yapıyorsun yalnız. Hocam yanlış yapıyorsun o hareketi. Güzel, gücü arttırdık abi. Dayanıklılık. Abi diğer gün inşallah bir film çekimi vardır da. O uzaylıların hepsinin ağzını yüzünü kıracağım. Şimdi ondan düşmesin de bu. Düştü mü? Düştü. Olsun. Ona getir. Heh. Şimdi o uzaylılara bir gidelim bakalım. İade-i ziyaret yapacağız. <laughs> Ya olmadı. <laughs> Yapamadık. Bu kadardı. <laughs> Bizim atarımız da bir yere kadar. Kaç geliyor? yirmi yirmi. İki gün sonra yapabiliyoruz. Tamam biz de iki gün sonra döveriz ya uzaylılar, o kadar <laughs> acil değil. İki enerji işleyeceğim. Yemek yok. Yemek nasıl yok? Yapsana yemek. Kendi etimden yedim ya. Kendim et aldım öyle yedim ya. Adam hala yemek yapmamış ya. Yemek yapsana oğlum. Ne yaptınız? Parasını mı vermediniz bu açlığın? Bana mı ödeteceksin? Ding Kong. Sensin lan bu ma- malikanenin sahibi sensin. Burasının dışarısı mı var? Ha yok. Yapacak bir şey yok. Marketten et alacağız. Şöyle et alalım. Şöyle gidelim be abi. Malikanemize. Benim lan burası artık Dinko. Kendi bakma, ben kendime et alıyorum ben. Bir de bir de yemeği yapmışsa ne komik olur değil mi? <laughs> Ne komik olurdu yani. Yapsaydın. Kötü aşçı seni. Havyar yapıyor. dokuz tane havyar var. Ben havyarı ne yapayım ya? Ben havyarı ne yapayım? De- dertimize bak. <laughs> Gel şöyle. Abi güç düşmeyecek. Tamam şöyle güç düşmez herhalde. Yani inşallah. Biraz dayanıklılık düşmesin. Sonra çeviklik. Abi çünkü üçüncü çalışmak çok zor oluyor bu arada. Hani gün gün çok hızlı geçiyor.
Hadi bakalım, bir gün sonra o uzaylıların hepsini teker teker döveceğim. Ağızlarını burunlarını kıracağız. <laughs> Belki de bizim burnumuz bir tık kırılacak. Ama döveceğim onları. Artık eskisinden daha güçlüyüz abi. Artık eskisinden daha güçlüyüm. Güzel düşmedi de bunlar. Düşebilir. Şöyle bir yapalım. Hadi oğlum. Bas lan bas. <laughs> Oğlum yalnız maşallah. Hiç duraklamadan yapıyor. Helal olsun. Helal olsun. Koş. Hadi. Yapacağız oğlum. Döveceğiz o uzaylıları. Bir günümüz kaldı. Bak bu sefer de yemek yapmamışsa, kahve falan yapmamışsa o aşçıyı döverim bu sefer. Bak sinirimi aşçıdan çıkartırım. Yemek yaptın mı? Ya da param mı ödenmiyor? Niye bana eziyet yapıyorsun ya? <laughs> Ne bak hala yapmamış yemek ya. Yapsana lan. Enerji içeceği etle besleniyorum ya senin yüzünden. Aşçıya bak iki üç gündür yemek yapmıyor. <laughs> Ne var, çok hızlı yediğim için mi yemekleri? Allah Allah. Kızgın mısın bana? Güzel, en azından çevikliği artık dokuza çıkarabiliriz abi. Yalnız güzel bir şey oldu bak. O on üç güç, dokuz çeviklik, on da dayanıklılık. Bence bu sefer uzaylılar öldü abi. Bu sefer uzaylılar öldü. Hadi bakalım. İp atla. Yok, şunu yap. Aha bu sefer o uzaylılar gitti. Dövüşe gidiyoruz abi. Dövüşe gidiyoruz. Bekle. Gel lan buraya Ding Kong. Gel gel. Ayı, ayı gücü. Hadi. Hır. dört vurdu bak bak. Oğlum on bir vurdu lan. <laughs> Komik uzaylı senin. Kalk kalk ayağa kalk. Ya yerde dinlendi abi, böyle bir şey yok. Adam bildiğin yerde dinlendi ya. Heh, güzel. Çok az canımız gitti abi. Ha, üç yüzü abi, üç yüz alıp çekilmek var. bin beş yüz alıp çekilmek var yani. Ben o bin beş yüzü alacağım. Yine dayak yersek bu arada. Yine bin beş yüz alamazsak. <laughs> Çok kötü olur gibi hissediyorum yani. <laughs> Bak güzel. Çok az canımız azaldı. İyiyiz. İyiyiz buyuz. Buyuz iyiyiz. Üçüncü uzaylıyı dövüyoruz şimdi filmdeki.
Adamın enerjiyi kırdık. Bu arada canımız hiç o kadar azalmadı. Bayağı dodge attık ya. İyi dodge attık, iyi dodge attık. Vur oğlum, kır kemiklerini. İşte bu. Bu sefer bir kazanacakmış gibi hissediyorum ya. Vallahi. Bu şeyi dövsen yaşlı. Moruk. Çekil kenara. bin beş yüzümüzü alacağız. <laughs> Bu arada on üç güç yapmamız gerçekten işe yaramış. Adamları öyle bir sağlam dövüyoruz ki. Yani yerde kalmak istiyorlar. <laughs> Bu sefer aldık abi. iki yüz can-, daha iki yüz canımız var ya. Daha iki yüz canımız var ya. Sadece altmış canımız gitti, o kadar söyleyeyim. Bu full dodge almış da yani. <laughs> Komikti, komikti. Dodge almış hep. Heh, bu sefer gel de döv. Hadi. yüz, öncekinde yetmiş canım vardı. Beni dövmüştün. Hadi döv. Dövsene. Bu sefer var ya haş. Dayak yedik galiba ya. Bizimki kötü ha. E, ne yaptın lan? <laughs> Adam iki vuruşa, bizim adam iki vuruşa aynı cana getirdi karşıdaki uzaylıyı. Alayım ödül mü? Yani evet arkadaşlar. <laughs> Evet, istediğimiz şeyi yaptık. <laughs> Başardık. Var hediye de alalım da Adriana. <laughs> Artık param var kızım. <laughs> Beni sevebilirsin, buyur. <laughs> Tabi hemen bir şey alayım. Çok tatlıyım değil mi? Böyle olmaz. Bu ilişkide hep ben çaba gösteriyorum. Senin de göstermen lazım. Yani bana enerji vermen lazım senin. Hadi. Heh, çok güzel. Bak hediye aldım hemen. Hemen mutlu oluyorsun hediye alınca. Ne oluyor sana? Ne, ne oluyor yani sana? Hediye alınca hemen mutlu olmalar falan. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada yirmi yedi dakika olmuş ya. Daha devam edelim, bekle. Zaten on üçe düşmeyecek. Şunu yap, yapmak istediğim şey belli. Bir, bir dakika, o aşçı yemek yaptı mı? O aşçı yemek yaptı mı? İyi bari. İkide bir uzaylı döveriz <laughs> artık. Bir de bir işim var. <laughs> Maalesef ki video burada so- sonlanıyor. Aşçıyı döveceğim birazdan. İzlediğiniz için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs> Bay bay.